Sağdan iki. Soldan iki. Soldan iki. Soldan bir. Soldan bir. Sağdan bir. Soldan iki. Soldan iki. Sağdan üç. Tabur ateşi. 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 Sağdan üç. Sağdan üç. Sağdan üç. Soldan iki. Sağdan iki. Sağdan bir. Sağdan üç. Soldan bir. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Sağdan bir. Sağdan bir. Sağdan bir. Soldan bir. Soldan iki. Sağdan üç.
Allah seni vurdu.
Sağdan bir.
Vurdu.
Geç oğlum.
Sağdan üç. Sağdan üç. Sağdan üç. Sağdan üç. Soldan iki. Soldan iki. Soldan iki. Soldan iki. Sağdan bir. Sağdan bir. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Sağdan üç.
İlbaş. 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 İlbaş.
Yürü.
Deniz, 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 deniz.
Ben bakmıyorum.
Deniz aldı, hile yapıyor. Bakmazsın.
Ben arkancıklaner. Hepinizin götünü gömer. İşte inek kutusu. İlk defa oynanıyor.
Bak alttan kaydediyor.
Seyircilerimiz. El sallayın lan seyirciler.
Oğuz alıyor.
Lan seni ver Allah'ını ver lan. Seni ver lan seni. Lan seni ver lan. Lan bize bir kemer var yok mu? Uğur kemeri ver. Herhalde la dik diye son bir sen. Şey evet. Sana ulan
Var mı?
Deli. 24 kere solda 5.
Biraz, hocam Denizin kendine kadar nasıl tutsun? Sabrat.
Aa bak kemerim
Soldan iki.
10 kere soldan iki tamam mı?
Kafanı.
Neler? Yanlara arkaya vurmak yok.
Sana veriyor.
Arkaya vurmak yok. Yok yok. Sağdan 3. Sağdan 3. Sağdan 3. Sağdan 1. Sağdan 1. Soldan 1. Soldan 2. Soldan 2. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Sağdan 3. Sağdan 3. Sağdan 3. Sağdan 2. Sağdan 2. Sağdan 1. Tabur ateşi. Tabur ateşi. Soldan 2.
Olur mu?
Lan niye vuruyorsun sen lan? Niye vuruyorsun lan? Allah ya.
Oynuyor mu lan?
Tamam yeter ya. Bana
Ağrıyor mu lan?
Kim lan? Yaptım biliyor. Şimdi sıra seyirciler.